Evet arkadaşlar, Fest'e devam ediyoruz. Şu an Fest'te aldığım görevi sizlerle paylaşıyorum. Cehennem etkinliklerinde 3. aşamaya ulaş 8 görev almıştık. 352 puan gayet iyi bir puanı var. Şu an buna devam ediyoruz. Dördüncüsü için hemen cehennemde şu an ne var bakıyoruz. Asker eğit, yapı, araştırma. Yapıyı geçiyorum. Araştırmayı da şimdi geçiyorum. Asker eğitten gideceğim. 420 bin puan da fena değil. Hemen hızlandırmalarımızı kullanalım. Şurada ekstradan kullandığım eğitim hızında son 2 dakika ona kadar bu bitmeden kullanırsak çok daha iyi olur. Şurada eğitim hızımız kaç gösteriyor ona bakalım. Şu an eğitim hızımız 425.3, gayet iyi bir hız. Devam ediyoruz. Şunları bol bol basalım. 140 milyon biraz fazla oldu. Neyse. Önemli değil. Şuradan zaten bir an önce basarak devam edeceğiz. Kaç olmuş bir bakalım. 40.000 puan kalmış. 40.000 puan için ne kadar asker basmam gerekiyor? 8000 8100 falan bassam yeter herhalde. Tamamdır. Bakalım cehennem etkinliğini tamamladık. Süre bitmeden bir asker daha basayım. Son 17 saniye. Seviye 4'lerden basayım.
Tamamdır. Şimdi burada bakıyoruz. Sabah aldım bu görevi. Şu an 8 tane yapmam gerekenin 4'ünü yapmış durumdayım. Genel olarak sıralamamıza baktığımızda şu an ortalardayız. İlk 5'e girebilir miyiz? Bilmiyorum yani, çok kolay da değil. Düşmeyiz ama ilk 5'e de giremeyebiliriz gibi duruyor. Genel sıralamaya bakacak olursak şu an 580 puandayım. Bitiren arkadaşlar da var. İyi bir puan yapmayı hedefliyoruz. Kendi rekorumuzu kırabilecek miyiz? Birlikte bakacağız. Şimdilik burası bu şekilde. Diğer kaleme bir bakayım. Onda aldığım görev ise Zar'da 4 kere Gremlin'le karşılaşmadan ikisi bitti. Eğer zarım 6600'ü tamamlayabilirsek bunda da 6600 zar olmadı. 10 tane jeton almak istiyordum. Başka şu an mücü alabileceğimiz bir yer var mı? Şuradan gelmiş mi? 6600 kaç? Tam 6600 mü gerekiyordu? Bir bakalım. 6600 yetiyormuş. Evet. Jetonumuz 10 tane alabildik. Şimdi burada devam edelim. Burada daha önce belirttiğim gibi start tuşuna bastıktan sonra ben bekleme yapıyorum. Gerçi zar bazen hızlı bazen yavaş dönüyor ama sağ yan tarafında getirmek istediğim tuşun tam zıttı gelince basıyorum. 6 getirmek istiyorsam 1 vesaireyi görünce basmaya çalışıyorum. 1 getirmek istiyorsam 6 görünce basmaya çalışıyorum. Şu an biz büyük gitmek isteyeceğimiz için 6'şer 6'şer gidelim ve 1'i görünce basmaya çalışalım. Elimiz basılı duruyor. Çekeceğiz daha doğrusu. Çok hızlı dönüyor zar. 3 gelebildi. Devam ediyoruz. Yine çok hızlı dönüyor. 2, 4, 6 getirsek geleceğiz ama hep 3'lerden gidiyoruz. Şimdi 3 getirmeye kalksak gelmez. Evet, iyi bir başlangıç olmadı. 2. Adım adım Müco'ya gidiyoruz.
Evet, illaki son tarafa kadar gideceğiz. 6 getirmeye çalışalım. Güzel bir taş geldi. 4 tane daha gideceğiz. Ve bu gremlinden kaçış yok. Arkadaşlar burada da püf noktası olarak bu Gremlin'in karşısına çıkarken bir ses geliyor. Vurma sesi gibi. Böyle sanki bu ses de sıralı geliyor gibi. Sağ sol orta vesaire gibi. Onu yakalayıp ona göre vurmaya çalışıyoruz. Bunu denerseniz yüksek mücolarda kazanabilirsiniz ama her zaman olmuyor. Bir de o sesi algıladıktan sonra hemen basmak önemli. İşte ben algıladım, yarım dakika sonra basayım derseniz gene çok büyük hediyeler alamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada sonuçta ben sadece 100 küsür K falan müco patlattım. Yani milyon olmadığı için burada başarılı saymıyorum kendimi. Bir hakkım kaldı. Bu görevi şu an itibariyle tamamlayamayacağım. Şu 3 saat hızlandırmaymış. Gene ben 6 getirmeye çalışayım. 3 geldi. Tamam. Biraz daha müco gelmesini bekleyeceğiz. Şu an itibariyle hakkımız bitmiş durumda. 15 saatimiz var daha. Bakalım ne yapacağız. Akşam tekrar bunu da değerlendiririz. Bu küçük kalemde, çarımda kaçıncı sıradayım? Şu an 10. sıradayım. Burada da öbürkü kadar yüksek puanlar olmasa da gene ortalamanın üstünde iyi bir puan yapmayı, en azından listenin ilk sayfasında o ilk 7-8 kişi arasında olmaya çalışacağız. Bakalım neler olacak. Birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.